Vural Bal kırk bir. Başkanlık sistemi başbuğluktur, Turan'dır. Diğer Türk devletlerinin birleşip ilahi kelamutullah davasıdır. Keşke öyle olsa. Bilakis Türkiye'yi paramparça edecek bir sistem. Yani dehşet verici. Yani bizim zaten hassasiyet göstermemizin nedeni o. Ama illa başbuğluk istiyorsa biz Tayyip Hoca'yı Hanlar Hanı yapalım. Çok daha muhteşem. Başkan, bütün Ortadoğu başkan dolu, her yer başkan dolu. Elini sallasın başkana diyor. Bütün Irak, Suriye hepsi başkan zaten. Boştan baya. Ama Hanlar Hanı hiç yok. Hanlar Hanı ne zaman olur? P K K'yı kazıyacak Tayyip Hocam. Başkanlık sistemini de kaldıracak. Onlara o zaman <laughs> biz ne diyeceğiz? Helal olsun diyeceğiz yapanlara. Ellerinden öpeceğiz, ayaklarından öpeceğiz. Tayyip Hocam'ı da Hanlar Hanı ilan edeceğiz. Bunun dışında olmaz. Başkanlık sistemi zahirde zannettiğin gibi görünse de pratikte Türkiye paramparça edecek bir sistemdir. Turan derken bir sefer Türkiye paramparça olacak. Turan ayrı konu. Ne vatan diyor e, Türklere, ne Türkiye'dir ne Türkistan, ulu ve müebbet bir ülkedir Turan diyor. Yani ne Türkiye ne Türkiye'nin hiçbiri bizim için yeterli değildir diyor. Ulu ve muhabbet, müebbet bir ülkedir Turan diyor. Yani bütün Türk devleti, yani hakikaten öyle bir, değil mi? Türksen hepsi bir araya gelir, bir kardeş olur, bir devlet olur. Efendim, bütün İslam alemi de birleşir, İttihat-ı İslam olur. Onun için Türk İslam Birliği diyoruz. Irkçılıkla alakası yok bunun. Çünkü Hristiyan Türkleri de biz birleştireceğiz. Musevi Türkleri de birleştireceğiz. Vatan ne Türkiye'dir, Türklerin ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan. Evet. Bizim Ankara'daki evin oralarda ülkücülerden falan hiç bahis yoktu yani. Öyle solcu, sağcı hiç slogan falan da yoktu. En aşağı indiğimde baktım. E, Türkiye büyüsün, Turan olsun, düşman ülkesi yıkılsın, viran olsun diye bir yazı yazıyordu. Anladım ki ülkücüler oralara kadar <laughs> gelmişler. Ama tabii daha heyecanlıydı eskiden ülkücüler. Yine aynı heyecan verilebilir, bir mahsur yok. Ben anlayamıyorum orada ne risk olabilir. Hiçbir risk yok çünkü çok efendi, akıllı çocuklar. Taşkınlık olur diye çekiniyorlar ama hiçbir şey olmaz. Niye olsun? Daha olgun, daha akıllı hale gelirler. Niçin öyle bir şey düşünülsün ki?